Sağ salim bitirebilirsen daha iyi.
Ya bu hışır diyormuş da.
Ne olmuş?
Hışır diyormuş da.
Çıkaracak mısın?
Biraz daha
Çıkarsak sıkıntı olur mu?
Soracağım şimdi. Bir sorayım.
Rüzgar sesi alır şu an. Sebebi de anlatayım size isterseniz. Bursa basınından hiç kimseye koydurmuyoruz. Yani sizinki olursa onlar bu sefer bize sıkıntı yaratacak.
Aha. Yok, onu anladım. Dün de bu tarz şey, Balık- Balıkesir programını da takip ettim ben. Orada ulusal medya koyuyordu. E zaten ben varım ulusal olarak ya da işte D H A A gelirse.
Yani işte ulusal işte ama yerel, orada yerel medya çok sorun değil. Burada yerel medya çok sorun değil. Yani aradaki fark var, şehir farkı. O yüzden.
Anladım.
Sizi biliyoruz tabii. Ankara hepimiz.
Ha, tamam. O zaman
Tamamen yerel medya ile ilgili.
hepsi koymak istiyor.
Evet. Böyle.
Ne?
Abi senin mikrofonu.
Hayır, Ankara'da Anka öyle olmuyor.
Tamam.
Anka
Ya Anka
Tamam.
mikrofonu olması lazım.
hiçbir zaman çevrilmiyor işte.
Mikrofonu kullanmak
Ama ya
Ankara'da o geçerli değil hocam.
geçerli, herkese geçerli. Yerel basında sorun yaşadığını yani hiç kimse ne olursa olsun.
ama ben niye anlatamıyorum? Dün bir izliyor. Genel merkez anlaşmamız var.
Tebrik ediyorum.
Hepsi bizden alıyor yayını.
Anlıyorum ama siz de beni anlayın.
Ya ben sizi anlıyorum da yerel basının nasıl anlatayım?
Ama bir şey diyeceğim. Siz genel merkeze görüşseniz size zaten söyleyecek.
Genel merkezde görüşmeme gerek yok. İsterseniz Yankı Bey'le görüşün.
Tam Yankı Bey'le de görüşebiliriz. Yankı bakar mısın? Genel merkez Anka'nın mikrofonuna izin veriyor ama burada çıkartıldı. Hani mikrofonun.
Geliyor. Hangisi? Nereden alacaksın sesi? Mikserden alıyor.
Mikserden de alıyor da yedek ya.
Ha tamam abi. Abi. Pardon. Mikserden alıyorsan fazla var.
Ama yedek yok.
Ha, dursun. Abi oraya bakıyorum. Nasıl alacak? Abi bir saniye geçelim mi?
Tweet de atmadım ben ya.
Sen bir bakan diğer çağıracak. En son çağır. Nasıl yapamıyoruz. Herhalde. Ya burada sadece
Uğraştırma beni, bu alanı boşaltmaya çalışıyorum. Geç orada dur bak. Geç orada dur. Ne bileyim yap bir şey. Bak orası çok Güzel. Abi on numara beş yıldız yer orası.
Ha? E, mikrofonu koyman lazım mı?
Lazım, iki saattir bunun tartışmasını yapıyorum.
Tamam. Tamam, bir de şuraya.
Bursa'nın şeyi.
Bir de şuraya masaya koy. Bu kadar alalım, tamam mı?
Şu sende kalacak. Bunu masada kalmasın.
Masada kalmasın. Bu kadar yeter.
Tamam, şimdi biraz daha. Tamam. Tamam. Bak, şuraya bir zabıta getirin. Biraz geriye. Biraz geriye, hadi acele edin. Evet.
Biraz ileri gider misiniz lütfen? Ses, ses. Ses açın.
Ses. Kıymetli Bursalılar, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e güzel Bursa'mıza ve tarihi Bursa Büyükşehir Belediye binasına teşrifleri için teşekkür ediyor. Alkışlarınıza hoş geldiniz diyoruz. Şimdi mikrofonu Genel Başkan Özgür Özel'e bırakıyorum konuşmaları için. Buyurunuz başkanım.
Çok kıymetli Bursalılar, güzel Bursa'nın, yeşil Bursa'nın yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan Bursa'nın güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz bugün sabahleyin basın toplantımızı yaptık. Sonra büyük bir keyifle Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bu tarihi binasına geldik. Çünkü bizi burada Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı otuz bir Mart seçimlerinde Bursa'da her iki kişiden birinin oyunu alan Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı, Bursa İttifakı'nın belediye başkanı, Türkiye İttifakı'nın belediye başkanı Mustafa Bozbey bekliyordu. Kendisini yürekten tebrik ediyorum. Bu ziyaretimizi il başkanımızla, ilçe başkanlarımızla, milletvekillerimizle, parti meclis üyelerimizle birlikte gerçekleştirdik. Yanımda Gölge Dışişleri Bakanımız, M Y K üyemiz ve Bursalı hemşeriniz İlhan Uzgel de var. Neredesiniz? Bunun yanında çok sayıda, çok sayıda arkadaşımız, milletvekilimiz bize eşlik ediyor. Bursa'nın bu dönemki milletvekillerine, önceki dönemki milletvekillerine ve her birinize otuz bir Mart'taki büyük zafer için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tabii burada böyle bir kalabalık hiç beklemiyorduk ama buradan Cuma namazına, oradan da Osman Gazi İlçe Başkanlığı'na geçip daha sonra da yine Büyükşehir gibi bizi büyük bir keyfe boğan Osman Gazi Belediye Başkanlığı'nı kazanan meslektaşım Erkan Aydın'ı ziyaret edeceğim.
Gün boyunca, gün boyunca dün Mustafa Kemal Paşa'dan başladık. Yarın en son Gemlik'te bitecek. Bu arada Mudanya'ya gideceğiz. Her yerde elimizdeki üç belediyeyi tekrar kazandık. Demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyecilik hizmetlerinin orada devam etmesi isteniyordu. Ama yeni belediyeler ve büyükşehir kazandık. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin dürüst, temiz, çalışkan, şeffaf, hesap verebilir, rantçıları değil halkı gözeten belediyecilik anlayışının Bursa'da özlendiğini, Mustafa Bozbey'in Nilüfer'de yaptığı efsane hizmetlerin il genelinde talep edildiğini gösteriyor. Biraz önce kendisi bana bir sunum yaptı. Sunumun ilk başında, ilk toplantıda Bursa'da su ücretlerine yüzde yirmi beş indirim yaparak başladığını söyledi. Bu gerçekten çok önemli bir hizmettir. Hele hele elektrik fiyatları almış başını gitmişken şu anda elektrik üretimi su dağıtımı için çok çok önemli bir girdiyken yüzde yirmi beşlik indirim inanılmaz önemli bir indirimdir. Bunun yanında emeklilere bayramda verdiği destek çeklerini, yoksul emeklilere yaptığı yardımları, cadde ve bulvarlardaki otoparkları tamamen ücretsiz hale getirmesini, kendisi yukarıda söylemedi ama basından, Bursa basından takip etmiştim. İki lüks makam aracını satıp yerine toplu taşımaya araçlar kazandırmasını, yirmi dört saat kentteki toplu taşımayı yirmi dört saat kesintisiz hale getirmesini, Bursa'nın deniz kıyındaki enfes beldeleri arasında deniz taşımacılığı hizmetlerini başlatmasını, özellikle halkın, halkın denize, kuma, plaja, güneşe erişiminin önündeki engelleri kaldıran halk plajı uygulamalarını, her bir tanesini yüz güne sığdırmış olmasını ve bu işleri katılımcı bir belediyecilik anlayışıyla yapmasını, sivil toplumu kucaklamasını, meslek örgütleriyle birlikte bu işleri yapmasını ayrı ayrı takdir ediyorum. Kendisinin şahsında hem C H P grubuna hem diğer partilerden seçilen Bursa'ya hizmet etmek için görevlendirilmiş tüm belediye meclis üyelerine başarılar diliyorum. Bugüne kadar yaptıkları için kutluyorum, yapacakları için başarılar diliyorum.
Tabii biraz önceki sunumda dört buçuk milyarlık S G K ve vergi borcunu gördük devralınan. Bunun çok önemli bir kısmının S G K borcu olduğunu ve devralındığı günden sonra S G K'ların ödendiğini ama geçmiş yönetimden devralınan ve üç buçuk milyara yakın S G K borcunun bugün kendisinden, bu yönetimden tahsil edilmek istendiğini gördük. Bütün Türkiye'de şu yaşanıyor. Diyor ki Adalet ve Kalkınma Partisi bu krizin içinde belediyeler bu kadar borç batağındayken yıllardır yapmadığını yapıyor. Örneğin kendi yönetimindeyken S G K borçları birikmiş, almamış, peşine düşmemiş. Şimdi Bozbey diyor ki gel bütün S G K borçlarını faiziyle bir öde, ödemezsen paraya el koyarım, İller Bankası'ndan gelen paralara el koyarım diyor. Yani şunu söylüyor, sen hızlı başladın, çok iş yapıyorsun, yüzde kırk yedi ile seçildin, bu iş yüzde altmışa yetmişe gider. Sen böyle yaparsan genel seçimlerde de Bursa'da partine çok katkın olur. Bunun için Bursa'ya hizmet etmeni engelliyorum, paralarına el koyuyorum. Bu Mustafa Bozbey'e değil, ona oy veren vermeyen bütün Bursalılara bir meydan okumadır. Bursa Belediyesi'ni kaybetmenin hazımsızlığı içinde Bursa'daki her siyasi görüşten insana fatura çıkarmaktır. Bunu kabul etmiyoruz. Geçen sene yandaş şirketlerin altı yüz altmış milyar vergi borcunu sildiler. Bakın emekliye son yapılan zam on bin liradan on iki bin beş yüz liraya getirmenin maliyeti otuz üç milyar. Yani zar zahmet zorla emekliye verdiği şu kadarcık zam otuz üç milyar, yandaş şirketlerden sildiği verginin yirmide biri. Emeklilere asgari ücret verelim diyoruz. Verse yüz milyar para lazım. Yani bu otuz üçün üstüne altmış beş yetmiş milyar para lazım. Size para bulamam diyor. Emekliyi aç bırakıyor, yoksul bırakıyor ama altı katını yandaş şirketlerden siliyor. Bugün doksan altı milyar diyor. Bütün belediyelerin seksen bir ildeki binin üzerindeki belediyenin toplam borcu doksan altı milyar. Ama şunu unutmayın ki yandaş şirketlerden hem de erteleme değil affettiği vergi altı yüz altmış milyar. Yani onlardan kesmeyip onlardan altı yüz altmış milyar lirayı tahsil etse bu belediyelerden hiç para kesmeyebilir. Hatta beş katını yollar, en iyi hizmetleri sizin almanızı sağlayabilirdi. Bunları yapmıyorlar. Niyet kötü. Para yoksa Kolin'e, Limak'a, Beşli Çete'ye, yandaşlara, Cengiz'e, Mengiz'e nasıl buluyorsun? Holding olunca Cengiz Holding'e para var. Bursa'da Havlucu Cengiz abiye gelince para yok. Yok öyle ama. Yok öyle ama. Olmaz böyle şey. O yüzden biz ne yapmaya çalıştıklarını görüyoruz. Mesele kriz miriz değil. Mesele çalıştırmamak. Mesele cezalandırmak. Mesele kafa tutmak. Ama millete kafa tutmayacaksın. Bu millet devletini sever. Bu millet devletine, devletinin görevlerine saygılıdır. Askere çağırırsın gider, vergi istersin verir, canını iste bu devlet için canını verir. Ama ne gün devleti milletin karşısına dikersen, devletle millet karşı karşıya gelirse devlet kazanmaz, millet kazanır. Kenan Evren bin dokuz yüz seksen üçte bu paşayı seçeceksin dedi devlet olarak, millet olmaz dedi. Gitti Özal'ı seçti. on beş Temmuz'da FETÖ'cüler tankları aldılar, devleti milletin karşısına diktiler, millet kazandı. Bu seçimde otuz bir Mart'ta büyük tarihi bir hata yaptı Tayyip Erdoğan. Ne yaptı? Devletin T R T'sini AK Parti'nin televizyonu gibi kullandı. Devletin Anadolu Ajansı'nı AK Parti'nin Cumhur İttifakı'nın ajansı yaptı. Parasıyla reklamlarımızı yayınlamadılar. Parasıyla T R T parasıyla yayınlamadı. Vergiyi bizden topladı ama ekranı Cumhur'a açtı, bize kapattı. Kaymakamlar ilçe başkanı gibi çalıştı. Valiler il başkanı oldu. Yani Tayyip Erdoğan devlet oldu ama unuttuğu bir şey var. Karşısında millet vardı. İşte Bursa'da bütün devlet gücüne karşı milletin adayı Bozbey kazandı.
O yüzden devletin karşı, milletin karşısına devleti dikmeyin. Millet Bursa'da yetkiyi vermiş. Aydın'da, Manisa'da, Denizli'de, Uşak'ta, Afyon'da, Kütahya'da yetkiyi vermiş. Elimizi kolumuzu bağlarsanız bu millet bunu affetmez. Bunu yapanı, buna muhatap olana değil, bunu yapana, sebep olana fatura çıkartır. Nasıl İstanbul seçimini iptal ettin, Osmanlı tokatı vuracağız dedin, millet sana ikinci seçimde demokrasi tokatını vurdu. Buna kalkışırsan, buna kalkışırsan yeni bir demokrasi tokatını yersin. Bu arada son söz, Bursa Belediyesi'nin toplam borcu otuz milyar, otuz milyar. Bunu kimse unutmasın. Bugün bu kadar iş yapılıyor ama otuz milyar borç var. Bütün Türkiye'nin S G K'ya toplam borcunu dün açıkladılar. Bütün şirketleriyle birlikte belediyelerin doksan milyar ama Bursa'nın devraldığı AK Parti'den borç otuz milyar. Ben size söz veriyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar mani olamayacaklar. Biz kazanacağız. Millet kazanacak. Türkiye İttifakı kazanacak. Buradan, buradan Hürriyet Köyü, Köyü'nün Gençlik ve Kadın Dayanışma Derneği bizi karşıladı. Onları da selamlıyorum. Ve müsaadenizle bu taraftaki kimseyi göremedim. Son olarak şuradan bir geleyim, şöyle bir bakayım. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi, hepinizi çok seviyoruz. Emin olun kırk yedi yıl sonra, kırk yedi yıl sonra Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında partimiz kırk yedi yıl sonra Türkiye'de birinci parti oldu ve Bozbey'le beraber dört yüz on bir belediye başkanımızın cebine birer anahtar koydu. Bu anahtar bu büyük şehrin kapısının anahtarı değil. Bu anahtar kasanın anahtarı da değil. Şehrin altın anahtarı da değil. Bu anahtar Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini yeniden iktidar yapmanın anahtarı.
Bu balkondan Gazi Mustafa Kemal Atatürk Bursalılara konuştuğunda ne hissettiyse onun hissettiklerini hissediyorum. Size karşı muhabbet hissediyorum. Kızım İpek'in akrabalarını, komşularını görüyorum. Cumhuriyet sevdalılarını, vatan millet sevdalılarını görüyorum. Yeşil Bursa'nın, güzel Bursa'nın güzel insanlarını görüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.